Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel e, çarkıfelek çiçeği modelimizi yapılışını göreceğiz bu sefer sizlerle. E, videomuza geçmeden önce arkadaşlar YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. E, İlerleyen zamanlarda güzel videolarda görüşmek için beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi bu çiçeğimizin yapılışını geçmeden önce arkadaşlar e, zinciri sorulmuştu. E, nasıl yaptığımı dilerseniz önce onu göstereyim. E, ipimizi böyle bir yaraladıktan sonra iki kat yapıp arkadaşlar bu şekil zincirimizi ben iki kat zincirden görmüş olduğunuz gibi iki kat zincir çekiyorum. Şu şekil. Herhalde zincir çekmeyi bilmeyenimiz yoktur. Bu şekil. Bir saniye, evet. İki kat. Bu şekil arkadaşlar. İki kat ipten zincirimizi çekeyim ben biraz. Sonra da üzerinin zürafasının nasıl yapıldığını dilerseniz görelim. Evet, bu şekilde iki kat ipten biraz zincir çekip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi biraz zincir çekip geldim ben. E, bu başlamış olduğumuz yerden zürafamıza başlayacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi alttaki zincir katımız tek kat olduğu için yukarıdaki iki kat olan kalın yerden başlayacağız. Daha sağlam, e, kalın, dik dursun diye. Bu şekil direkt yazmaya nasıl başlıyorsak arkadaşlar bu şekil zincirimize de aynı şekilde zürafamızı, bu aralarını arkadaşlar kendimiz zürafa boyutunu ayarlarız. Küçük, büyük, kendi görmüş olduğunuz gibi yapmak istediğimiz şekle göre. Mesela hepsi her gözlemeye batarsak sık oluyorsa az bir şöyle kenardakine kaydırıp batabiliriz. Mesela ben şöyle, evet, Görmüş olduğunuz gibi bu şekil. Şurayı böyle tutup arkadaşlar bu şekil zürafalarımızı bu şekil. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, e, zincire yapmak istersek iğne oyamızı yazma boyutu kadar işte zincirimizi çekip biraz da az bir şeyde fazlasını çekip üzerine zürafasını yaptıktan sonra modelimizi uygulayabiliriz. Bu şekil arkadaşlar. Dilerseniz ben bu şekil devam edip geleyim. Umarım öğrenmişsinizdir. Zincire bu şekil üzerine işte iki kat yapıp ipimizi çektiğimiz zincirin üzerine zürafa boyutlarımızı kendimiz bu şekilde ayarlayıp, söylediğim gibi alt kattaki zincirimizin katı tek kat olan yerden değil de, yani başlamış olduğumuz yerden başlarsak anlaşılır. Yukarı kat görmüş olduğunuz gibi iki kat biraz daha kalın oluyor zincirin başlama yeri. Evet, bu şekil ben bunu tamamlayıp çiçeğimizin yapılışını da göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de çiçeğimizin yapılışını birlikte görelim dilerseniz. Zincirimizi yaptık. Şimdi tekrar şöyle bir sihirli halka, görmüş olduğunuz gibi bu şekil sihirli halkamızda arkadaşlar. Bu şekil sihirli halka yapıp içine beş tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Biraz halkamızı kapatalım. Bu şekil. Evet, bu şekil sihirli halkamızın içine beş tane küçük zürafa yapıp bu şekil minik minik beş tane zürafa yapıyorum. Evet, iki, üç, dört ve beş. Bu şekil beş tane küçük küçük zürafa yaptıktan sonra arkadaşlar sihirli halkamızı kapatıyoruz. Bu şekil. Tekrar bunun üstüne her gözlememize, her zürafamıza batarak beş tane Bir sıfır batım yapalım. Sonra bu şekil yandakine bir sıfır batımla geçelim. Sonra beş tane gözleme oluşturacağız. Gözlemelerimiz fazla büyük olmasın arkadaşlar. Onlar da bu şekilde beş tane bütün zürafalarımızın üzerine batarak bu şekil beş tane gözleme oluşturalım. Böyle görmüş olduğunuz gibi bu şekil yaptım. Bunu da yandaki <clears throat> başlama yerimize batıp görmüş olduğunuz gibi beş tane gözlememiz oldu arkadaşlar. Direkt yana bir sıfır batımla yandaki yuvamıza geçelim. Buraya iki tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Bir, iki, bu şekil. Şimdi başa dönüyoruz. Burada artırma işlemiyle arkadaşlar altı sayımız olana kadar artırıyoruz. Şimdi iki, iki ile başladık. Bu sırada üç olacak. Bu şekilde. Evet. iki. <clears throat> Bu şekil üç oldu. Tekrar başa geçelim. Bu şekilde arkadaşlar, videomuz fazla uzamasın. Ben altı, altı tane zürafamız olana kadar yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki, dört, altıya kadar artırıp geldim. Şimdi bir kalana kadar eksiltiyoruz arkadaşlar. Tekrar başa ipimizi alıyoruz. Fazla bol da değil, gergin de değil, bu şekil. Şimdi bu kenara batmadığımız için yandakine battığımızda eksilmiş oluyor arkadaşlar. altı idi. Bu sırada beş Kalacak şekilde batarak sona kadar <clears throat> gidiyoruz böyle sona kadar. Pardon. Evet. iki, dört, beş. Dilerseniz ben bunu eksiltip bir sayımız kalınca tekrar görüşelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, eksilterek tepemize de batıp ipimi koparıp geldim. Bu şekil. altıya kadar artırdık. Bir kalana kadar eksilttik. Bu şekil bir beş gözlememizin birisine doldurmuş olduk. Dilerseniz diğer dört gözlememize de aynı işlemi yapıp geleyim. Sonra kenarının e, lacivert şeylerini yapalım. Kenarlarını yapalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi beş gözlememize de aynı işlemi altıya kadar artırıp tepede bir kalana kadar eksilterek beş tane böyle yaprak çalışıp geldim ben. Şimdi dilerseniz bu kenarının lacivert e, dolanmış olduğumuz çiçeğini başlayalım. İğnemize ipimizi takmıştım bu şekil. Arkadaşlar yaprağımızı büküp dip yere bir batım gerçekleştirelim. En dip değil de görmüş olduğunuz gibi yaprağımızı başlamış olduğumuz yere bir batım yapıp aynı gözlemenin içine bir tane küçük pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Pırpırımızın içine dönüp tepesine çıkıyoruz. Oraya da minik bir pırpır konduruyoruz. Bu şekil. Oradan direkt yandaki gözlememize iniyoruz. Bu şekil. Böyle bu kenarımızı tepeye kadar dolanacağız arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi yana iniyoruz. Pardon. Oradaki düğmeme takıldı. Evet. Bu şekilde yana iniyoruz. Katımıza çıkıyoruz. Bu şekil. Oraya bir tane küçük pırpır.
Tekrar yana iniyoruz. Bu şekil. Tekrar tepeye çıkıp oraya küçük bir tane pırpır, bu şekil tepeye kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Yana indik. Katımıza battık. Bu şekil. Tekrar yana. Yani bütün gözlemelerimizi görmüş olduğunuz gibi batarak işlemimizi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekil. Evet. Yandaki gözlememize battık. Tepeye çıktık. İçine küçük bir tane pırpır yapıp tekrar yana, son gözlemelerimizi de aynı işlemi yaparak bu şekil aynı işlemi yaparak son gözlememize de batalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu beş yaprağımızın bu sağ taraflarını böyle tepeye kadar doldurup geleyim. Sonrasında göbeğinin sarı yerini göstereyim. Bu şekil. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bütün yapraklarımızın kenarını lacivert ipimizle dolanıp geldim. Bu şekil. Şimdi ortasındaki demiş olduğum, göstermiş olduğum bu tomurcuğunun yapılışını görelim. Bu şekil. Evet, iğneme biraz sarı ipimizden taktıktan sonra tekrar sihirli halka içine altı tane, görmüş olduğunuz gibi içine altı tane zürafa batıyoruz arkadaşlar. Küçük küçük. Bu şekil. Bu şekil minik minik zürafa. altı tane yapalım. iki, üç, dört, beş, iki, dört, altı. Evet. Sihirli halkamızı kapatalım. Bu şekil. Şimdi bu bütün yapmış olduğumuz zürafaların içine ikişer tane minik minik zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Bütün gözlerimizi bu sefer ikişer tane batıyoruz. Bu şekil ikişer tane. Evet. Yandakine sıfır batımla geçiyoruz. İki tane minik zürafa yapıyoruz. Bu şekil. Dilerseniz bunu da tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi göbeğimizin tomurcuğunu da, çiçeğimizin göbeğinin tomurcuğunu da yapmış olduk. Görmüş olduğunuz gibi bunu buraya iğnemizdeki takılı olan ipimizle sabitleyelim arkadaşlar. Evet. Bu şekil. İstediğiniz gibi bunu buraya oturtturabilirsiniz. Böyle. Bu şekil ben ortaya battım. Oradan gözlerimizde batarak bu şekil. Bir tane de şöyle batalım arkadaşlar. Evet. Bu şekil. Bir tane de şu kenara batalım. Biraz sağlamlaştıralım ve bitirelim. Görmüş olduğunuz gibi tomurcuğumuzu da çiçeğimizin ortasına yerleştirdik arkadaşlar.
Evet, ipimizi de kesip yakıp yapıştırmış oldum. Görmüş olduğunuz gibi çiçeğimizi tamamladık arkadaşlar. Bu şekil havlu oyalarınıza, yazma oyalarınıza bu çiçeklerimizi kondurabiliriz arkadaşlar. Videom fazla uzamasın. Zinciri de gösterdiğime göre nasıl yapıldığını bu şekil zincir üzerine de oturtturabiliriz oyamızı. Dilerseniz yazmamıza da e, yapılış işlemini kendiniz gönlünüze göre dilerseniz zincire, dilerseniz yazmaya uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Demiş olduğum, göstermiş olduğum gibi <clears throat> bu şekil çarkıfelek çiçeklerimizin yapılışını da birlikte gördük. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.